Merhaba, ben göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Vahide Demirci. Erzurum Şehir Hastanesi'nde çalışıyorum. Bugün sizlere kronik obstrüktif akciğer hastalığından yani KOAH'tan bahsedeceğim. KOAH ülkemizde en sık 3. ölüm sebebidir. Aynı zamanda Türkiye'de 40 yaş üstü sigara içen her 5 kişiden biri KOAH tanısı almaktadır. Dünya üzerinde de ne yazık ki her yıl 3 milyon kişi KOAH nedeniyle yaşamını kaybetmektedir. KOAH'ın gelişimindeki risk faktörlerine baktığımızda da en önemli risk faktörü tütün ve tütün ürünlerinin kullanımıdır. Bunlar pipo, puro, sigara, elektronik sigara olarak sayılabilir. Diğer risk faktörleri tütün ürünlerinin kullanıldığı ortamda bulunmak, yani pasif içicilik, bazı meslek grupları, maden, metal, çimento, tekstil işçileri, iç ve dış çevre kirliliği, odun, kömür, tezeyin ısınma veya yemek pişirme amacıyla kapalı ortamlarda yakılması, çocukluk çağında geçirilen enfeksiyonlar, düşük sosyoekonomik düzey ve bazı hastalarda da genetik faktörler rol almaktadır. Peki KOAH hastalığının gelişimine baktığımızda normalde akciğerlerimiz bronş ağacı dediğimiz solunum yolları ve alveol dediğimiz hava keseciklerinden oluşmaktadır. Alveollerde temel gaz alışverişinin yapıldığı yerdir. Buradan vücudumuzda oluşan karbondioksit dış ortama atılır. Dış ortamdan oksijen vücuda alınır. KOAH hastalarında mikrobik olmayan bir iltihap söz konusudur. Hava yollarında zamanla daralma olur ve alveoller harap olur. Sonunda hastalar bize semptomlarla başvururlar. Hastalığın semptomlarına baktığımızda da en sık 3 semptom nefes darlığı, kronik öksürük ve balgamdır. Özellikle başlangıçta eforla olan nefes darlığı zamanla istirahat halinde de olmaktadır. Diğer semptom ve bulgulara baktığımızda da hırıltılı solunum, gün içinde yorgunluk hali, baş ağrısı, uyku hali, dudak ve parmak uçlarında morarma diğer semptom ve bulgular olarak sayılabilir. Hastalığa nasıl tanı koyuyoruz? Risk faktörü taşıyan ve semptomları olan hastalara solunum fonksiyon testiyle tanı koymaktayız. Ancak çoğu hasta geç tanı almaktadır. Erken tanı hem hastalığın ilerlemesini önleyecektir hem de tedavi seçeneğini arttıracaktır. Hastalarda geç tanı almasının sebebi daha çok Bir kısım hastada sigarayı bırakmak istememesi, bir grup hastada semptomları hekime başvuracak kadar önemsememesi, bir kesim hastada da mevcut semptomları yaşlanma, kilo alımına bağlama olarak sayabiliriz. Hastalığın tedavisine geldiğimizde de en önemli tedavi basamağı risk faktörlerinden korunmaktır. Tütün ve tütün ürünlerinin bırakılması, bunun için gerekirse destek tedavi alınması. Diğer basamaklara baktığımızda da inhaler dediğimiz nefes açıcı ilaçların hekimin önerdiği şekilde kullanılması, düzenli egzersiz, sağlıklı beslenme, aşıların düzenli yapılması, zatürre aşısı ve her yıl grip aşısının yapılması, İleri dönem hastalarında da solunum destek cihazları dediğimiz oksijen ve BiPAP cihazları diğer tedavi seçenekleri olarak sayabiliriz. Hastalıktan korunmaya geldiğimizde de korunmanın temelini risk faktörlerinden uzak durmak, risk faktörlerini ortadan kaldırmak oluşturmaktadır. Tütün ve tütün ürünlerinin kullanımı en büyük risk faktörü olduğu için bunun için gerekirse destek alınması gerekmektedir. Semptomu olan risk faktörlerini taşıyan hastalar mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanına başvurmalıdırlar. Herkese sağlıklı günler ve sigarasız bir yaşam dilerim.